Gel bakayım. Bak dile bak hele dile. <laughs> Ne yalıyorsun, ne yalıyorsun? Sümüklü. Şuna bak. Küçücük ya, daha hayvanlara bakar mısın? Tabii şunları görünce tabii ki. Yani bunların küçük hali. Buradaki ne yapıyor? Merhaba. Nasılsın? Bunu hemen korkuyorum. Şuradan biri geliyormuş. Ne yapıyorsun lan diyormuş. Ama şu karşıdaki çok felaket bakıyor. Aynı şeydekiler gibi. O ne yapıyor? Ayağını koymuş oraya. Merhaba hacım. Merhaba. Şşt. Bak bu kendini sevdiriyor iyi. Bu da sevdiriyor. Öbürleri kaçıyor. Daha küçücük bunlarmış ya. Tamam tamam korkma, bir şey yapmıyorum. Seviyorum sadece. Oğlum kendine gel lan. Sen ineksin. Bizim Ceylan burada. Hani Ceylan gibi aynı. Sen biraz büyümüşsün hacı, seni sevemedik. Sen bizi yersin. Pişt. Şu güzelmiş ama. Bu geldi. Yine sevecek, yine kaçacak mı yoksa? Dur bakayım. Kaçma. Kaçma gel. Gel. Tamam kaç hadi. Başka da yok, bitti zaten. Tamam, sizi sevecek bir haliniz kalmadı sizin zaten. Yeter. Kurban yaklaşıyor arkadaşlar. Ha. Ne oldu? Selam ver bakayım. Hadi veda edin bakayım videomuza. Hadi Mövde. Mövde diyor musun buradan? Onun arkası dönmüş. Deme deme, tamam hadi. Ha küstük. Ay maşallah, burası çok felaket. Yok. Tamam.
Hadi. Maşallah maşallah. Günaydın hacı. Merhaba abi. Nasılsın? Aha, şunlara bak. Ye ye ye. Süt olsun ye. Et olsun ye.
Selam.
Eksem abi.